Peşine ilave ederseniz çok seviniriz.
Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu'nu transfer etmek istediği haberi sonuçta Türkiye kaynaklı çıktı. Görüyorsun işte bir transfer görüşmesi yapmadığını bugün itibariyle söyleyen bir Galatasaray başkanı var. Yani ben orasında değilim. Yani olayı şuradan değerlendirmek lazım. Hakan Çalhanoğlu Avrupa Şampiyonası oynanırken yirmi bir pandemi döneminde Milan'la olan kontratı bittiğinde beş milyonluk bir kontrat talebinin karşılığını bulamadığında bir şey oldu yani hayatta. Christian Eriksen yerde kaldı. Christian Eriksen daha sonrasında İtalya'da oynamasına da izin verilmedi biliyorsun. Çünkü buradaki cihazı İtalyan futbolunda taşıyamıyorsun. İngiltere'de taşıyabiliyorsun. Kalp pili şeyini. E ne oldu? Orada bir açık oluştu. Yani Milan'la Inter arasında da dakika başı transfer olmuyor. Inter kontratı bitmiş, elinde bonservisi olan bir oyuncuya Katar'a gidecekti. En yüksek o paraları verebilecek o tarihte Hakan Çalhanoğlu'na, ki Milan kariyeri o kadar parlak değildir biliyorsun Hakan. Inter verdi. İki tane Şampiyonlar Ligi finali. Mevkisi değişti. Her şey düşüyor. Var ya klasik hikaye, kontratlı oyuncum izin aldım mı almadım mı? Şimdi Galatasaray cephesinden kimse bir resmi görüşme yaptığını söylemiyor. Şimdi biz bunların diyelim ki sözlerine şey kaldık. Böyle bir görüşme yok. Peki Inter ne yapacak? Bir anda İtalya'da hiçbir resmi açıklama olmadan Inter kulübünden, adamlar Amerika'dalar bu arada. İtalyan gazetesi belki mantık yürüttü. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelmek istiyor. on milyon euro istiyor. Bunların manası yok. Uzatmayacağım. Galatasaray Başkanı ne dediği ortada. Bu maliyetli bir oyuncu. Ben öyle bonservisinde on beş milyona falan düşeceğini sanmıyorum. Ama Hakan Çalhanoğlu büyük futbolcu. Bu gerçeğin zaten...